Sütte kaynatıyoruz genelde. Birkaç tane böyle bir bardak sütün içine cezvede bırakıyoruz.
Hatme, hatme çiçeği.
Anneme çiçeği.
Gel gel topla bunlardan. Kışın, kışın çocuklarının öksürüğüne iyi gelir.
Ee, topla götür eve hanım kurutsun. Ve de anne kurutsun. Olsun o ilaçtır. Bizim eczanede ilaç alacağım. He? Yok mu? Belki anne vardır hanım olmasa da anne vardır. Yani.
Kürtçe bir daha söylesene ismini.
He?
Kürtçe bir daha söylesene.
Kürtçe hilo diyoruz. Hilo. Ama hilo. Babaannem toplardı bize yapardı verirdi. Allah razı olsun. Allah iman Kur'an versin. Rabbim mekanı cennet olsun. Çok böyle bitki ilaçları bize yapardı. Babaannem. Yani bu bitki bitki doktoruydu ama işte kaybettikten sonra kıymetini anladık artık. Önceden kıymetini bilmiyorduk. Bize ne ilaçlar yapardı. Biz doğada doğada bitki bırakmıyoruz. Hepsini topluyoruz. Şimdi diyor bu ablalar da <laughs> her şeyi topluyorlar. Saat kaç oldu? Hanım. Hanım saat kaç hanım? Saat kaçta içeri gidiyorsun?
Buçuk buçuk.
15'te. Hı? Buçukta çıktı. Belki geçmiş beş geçiyor. Tamam 15'te geliyorum. Bugün geç çıktı. İşimiz vardı diye. Götürüp kurutacağız. Kışına ilaç olarak kullanacağız. Hastaneye gitmeyeceğiz. Evet. Siz de koparın.
Çul üzerinde karanlık yerde kuru. Şey çok güneş görmesin.
Yok ben içeride kurutuyorum.
Hı hı.
Götürüp içeride bir tane tepsinin üstlerine bez seriyorum.
Hı hı.
Ondan sonra üstüne bırakıyorum. Öyle kendiliğinden kuruyor. Güneşe koymuyorum.
Tamam.
Bir de dışarıda. Çok temiz yeri. Bir de burası temiz şehir merkezi de değil.
Bir de nasıl yapacağını anlat.
Ha?
Bir de nasıl pişireceğini de anlat.
Ha. Bunu kuruttuktan sonra kışına biz bir bardak suyun içine iki üç tane bundan atıyoruz.
Bir bardak kaç tane bırakıyorsun?
Ya iki tane üç tane.
He.
En az 5-6.
Yani.
Ya o kim dediydi ben robota vurup öyle içiyoruz ha.
Hayır hayır.
Robota niye? Hayır.
Robotta olmaz. Bu sütün içine bırakacaksın. Kaynanmış sütün içine bırakacaksın.
Evet.
He.
Sonra da 5-6 tane e, baş atacaksın.
Bak.
Sonra 5 dakika bekletip süzüp içeceksin.
Ya suyu böyle e, şey oluyor ha.
Rengi değişiyor.
Hmm, e, rengi değişiyor, yumuşuyor böyle.
Mor gibi.
Yani robota vurmuyorsunuz he?
Yok, biz vurmuyoruz,
Hayır hayır.
Ha, valla o şaribe öyle değil ya.
bilmiyorum. Vuran kişi bilmiyorum.
Yo yo yanlış biliyor.
Saat kaç oluyor kız?
Kızlar var var.
Geç kalmayalım.
Ne? Mutfağı da
Sana sana 3 mola, üç molasını da izleteyim kendine.
Arkadaşlar
Aa, o zaman beni daha çekiyor. <laughs> Ay ablacığım.
Anam orada dolu seneye gelirsin ben poşetimde alırsın. Buradaki daha tatlıdır.
Yani
Yemek gittin o kadar geldi. Öyle diyor ki ben daldan koparayım vereyim bu gel poşetimde.
ne yiyor? Çiğ mi yiyor? Valla hanım da biz bu öndeki çiçeklerimizi topladık da keşke buradaki toplamadık.
Dur bakayım saate bir bak bir de sonra eve.
Bir saat
Dur ben bakayım. Hamide Hanım. Daha var var. Gel gel gel.
Nerede dikendir. Hmm.
Evet.
Dikenlerin içine nasıl gireceğiz?
Dur ben biraz acele.
Ben bir ta o diğer tarafa geçeyim.
Dedim biraz acele et. Geçti. Ay, hep gelmeyi.
Eğitirsene.
Allah.